Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bakın sırasıyla cep telefonunu 100 derece olduğu için 100x katları olarak alacağız. Bir doğru orantı olduğu için. Tablet yerine 60 derece olduğu için 60x tane üretilen pardon. Televizyon içinde 200 derece olduğu için 200x, bunlar üretilen miktarlar. Satılanlar ise bu üretilenlerin örneğin cep telefonu %90'ı, yani 100x üretilmişse %90'ı nedir? 90x satılmıştır. Tabletin %75'i satılmış. O zaman 60x'in de üretilen tablet 60x %75'i 75 ile çarpıp 100'e böleceğiz. Bunun da sonucunun 45x olduğunu görürüz. Satılan o zaman 45x tablet vardı. Televizyonun 80'i satılmıştır. %80'i de 200x'in %80'i 160x olacak. O zaman satılan televizyonda 160x'tir. O zaman satılmayanları bulmaya çalışalım. Satılmayanlar ise 100x üretilen, 90x satılan varsa 10x satılmayandır. 60x üretilen, 45x satılan varsa 15x satılmayan vardır. 200x'ten 160x'i satıldıysa demek ki 40x de satılmayan vardır. Topladığımız zaman 15, 10 daha 25, 40 daha 65x toplam satılmayan vardır. 65x de 2600'e eşitmiş. Buradan x değerimiz 2600 bölü 65 çıkacaktır. 5'e böldüğümüz zaman 13, 5'e böldüğümüz zaman 260'ı 5'e bölersek de 52 çıkacaktır. 52 ile 13 sadeleştirirse 4, yanında da 0 olduğu için x değerimiz kaç olacak? 40 olacaktır. Buna göre toplam kaç adet elektronik ürün satılmıştır? Satılanların toplamı budur. 160, 90 daha 250, 45 daha 250, 45 daha 295x ürün satılmıştır. 295 çarpı x yerine de 40 yazacak olursak çarpalım bunların ne olacağını. 5 kere 4 20, 2 elde 4 kere 9 36, 2 de elde 38, 3 elde 4 kere 2 8, 3 de elde 11'dir. Bir de sonra 0 ilave edersek 11.800 tane satılmıştır. Yani cevabımız da D şıkkıdır.